Her gün yeni bir Adobe Illustrator Tool'u öğren.
Gradient Tool, Türkçe adıyla degrade aracı. Bu aracı seçebilmek için araçlar panelinden şu şekilde ikonumuzu seçiyoruz. Aynı zamanda G kısa yolunu da kullanabilirsiniz. Bu araçla birlikte çizimlerimiz ve objeler üzerinde kolayca renk geçişleri yapabiliyoruz. Örnek olarak objemizi seçelim, tekrardan aracımızı alalım ve bir kere dokunursak şu şekilde siyah beyaz bir renk geçişi göreceğiz. Buradan mesela şu görmüş olduğunuz noktalara tıkladığımız zaman da buradan çeşitli renk ayarlamaları yapabiliyoruz. Örnek olarak bu şekilde renk düzenlemeleri yapabiliyoruz. Aynı zamanda eğer renk örnekleri panelini açıp şurada mesela tutarsak da buradan seçmiş olduğumuz kısmı bu şekilde de renklerini kolaylıkla değiştirebiliriz. Üzerinde görmüş olduğunuz noktalardan da bu şekilde yönünü ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda şu şekilde genişletip daraltmalar da yapabiliriz. Taşıyabiliyoruz yani renkleri. Bunun dışında aracın üzerine çift tıkladığınız zaman da şu şekilde bir pencere geliyor karşınıza. Bu pencere üzerinden de çeşitli düzenlemeler yapabilmemiz mümkün. Örneğin şu kısmı seçtiğiniz zaman istediğiniz bir noktaya şöyle kaldıralım. Renkler yerleştirebiliyorsunuz. Şöyle şuraya da yerleştirelim. Bu şekilde renk geçişleriyle birlikte çok farklı tasarımlar yapabilmeniz mümkün. Bir sonraki aracımız Eyedropper Tool.